Gergedan, karşı konulmaz zorluklara rağmen dayanıklılığın sembolüdür. Bu muhteşem hayvanlar, devasa bedenleri, kalın derileri ve güçlü boynuzları ile doğanın en etkileyici memelilerinden biridir. Bu görkemli yaratıklar, türlerine bağlı olarak 800 ila 2300 kilogram arasında bir ağırlığa sahip olabilirler. Doğada gergedanlar 40 ila 50 yıl kadar yaşayabilir, baştan kuyruk ucuna kadar yaklaşık 3 ila 4 metre uzunluğa ulaşabilirler ve omuzlarında 1,8 metreye kadar yükseklikleri olabilir. Etkileyici boyutlarına rağmen gergedanlar otoburdur. Esas olarak otlar, yapraklar ve meyvelerle beslenirler. Çeşitli seslerle iletişim kurarlar ve ilginç sosyal yapıları vardır. İyi bir söz vardır, bir çocuğun kalbine ama bir gergedanın derisine sahip olun. Koruma çabaları, bu tehlike altındaki hayvanları korumak için hayati önem taşımaktadır. Kalp kırıcı bir örnek, Afrika'da yalnızca iki bilinen bireyi kalan kuzey beyaz gergedanıdır.